Evet, Balıkesir'in merkezinden canlı yayın. Buradan sesler ey halkım. İyice net dinleyin, görün. Vatanını sevmeyen, milletini sevmeyen, toprağını sevmeyen, askerini, polisini sevmeyen, halkını sevmeyen haindir. Ama hırsızlara, şerefsizlere, soygunculara, ışçılara, faşistlere karşı çıkmayan da şerefsizdir. Vatanını sevmeyen, polisini, devletini, askerini sevmeyen şerefsizdir. Ama ırkçılığa, faşizme, ayrımcılığa, sömürüye, savaşa karşı çıkmayan da şerefsizdir. Açık söylüyorum, vatanını sevmeyen de şerefsizdir. Faşistlere, ırkçılara, katillere, er oyuncilere çetelere karşı çıkmayan da şerefsizdir. Bu ülkede Üç tane şerefsiz parti var! AKP, CHP, MHP! Üç tane şerefsiz pıst! AKP'nin Öldürürüm! Oğlum neyi öptünüz lan bunu? Nasıl öptünüz lan siz? Ne yapsın? Türkten neyse lan şerefsiz! Ben Türkleri övüyorum, polis askeri övüyorum! Ne övüyorsun sen? K*******! K******* işareti yapıyorsun! K*******! Ne? Yalan şerefsiz! Bu şart ne işledi biliyor musun? Bu işledi Fransa'da işçilerin mi bir işledi? Evet. Sen anlıyor musun? O kadar üç büyüm partiye o hakaret ediyorsun. Oğlum Aynen. elimde kalırsın oruçluyum git. Evet. Elimde kalırsın. Evet. Bu kadar insanla bakıyorum.